İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, bugün 2012-2013 eğitim öğretim yılı artık başladı. Biliyorsunuz, biliyoruz kısmen geçtiğimiz hafta okul öncesi ve birinci sınıflar eğitime öğretime başlamıştı. Bugün resmen törenler yapıldı, açılışlar yapıldı. Biz de bugün bu konuda bir program yapacağız. Konuğumuz eski Milli Eğitim Müdürlerimizden Alpaslan Peker. Alpaslan Peker aynı zamanda artık siyasetçi tabii ki günümüzde Demokratik Sol Parti il başkanlığını yürütüyor. Ama biz bugün eğitimci kimliğiyle hocamızla program yapacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
2012-2013 eğitim öğretim yılı bugün başladı. Bugün başlayan eğitim öğretim yılının tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize, velilerimize ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Tüm öğrencilerimize ve tüm öğretmenlerimize de üstün başarılar diliyorum.
Peki. Şimdi hocam bu yıl gerçekten de Milli Eğitim işte bugün rakamlar 3 aşağı 5 yukarı 17 milyon öğrenci, 700 bine yakın işte öğretmen ve veliler, anneler, babalar bugün bütün Türkiye hemen hemen ayaktaydı.
Öğretmen. Evet.
Neden? İlk gün, ilk gün telaşı olur.
Mutlaka.
Herkes yoğundur. Ama tabii ki bu yılın ayrı bir özelliği var. Yeni bir sistem Milli Eğitim'e bu yıl başlandı, yeni sisteme 4+4+4 sistemine ve dolayısıyla bugün biraz da diğer yıllara oranla biraz daha şey başladı, ne diyeyim, daha hararetli başladı.
Evet. Buruk, hararetli başladı.
Şimdi sizden bir değerlendirme alacağım ama bu 4+4'e geçmeden önce 8 yıl kesintisiz eğitimden geçildi.
Evet.
Siz o yıllarda idareciydiniz.
Evet.
Biraz o yıllardan biraz bahsedebilir miyiz hocam? Buyurun.
Tabii. Şimdi 8 yıllık zorunlu öğretime şuradan gerek duyuldu. Önce onları anlatmak isterim. Biliyorsunuz yurdumuzun büyük bir kısmı kırsal kesim. Kırsal kesimlerde, yani köylerimizde birleştirilmiş sınıflar var. Bu birleştirilmiş sınıf demek şu, bilmeyenler için konuşuyorum. Mesela A köyünde 5 sınıfı da o zaman için biliyorsunuz ilkokul 5 sınıftı. 5 sınıfı da tek öğretmen okutuyor.
Evet.
Veya 5 sınıfı 2 tane öğretmen okutuyor. Tabii müstakil sınıflardaki öğretmenin vereceği başarıyla birleştirilmiş sınıflardaki ders veren öğretmenin başarısı mutlaka farklı olacaktır.
Evet.
Daha başarılı olması için Biz, benim de Balıkesir İl Milli Eğitim Müdürü olduğum dönemde bakanlığımız Türkiye çapında 8 yıllık zorunlu ilköğretime geçti. Ayrıca geçme nedenlerinden bir tanesi de en önemli neden ilkokul 5. sınıf, yani ilkokulu o zamanki tabiriyle bitiren öğrenci isterse ortaokula devam etmiyordu. Yani temel eğitimi 5 yılla kalıyordu.
Evet. Birincisi temel eğitim 8 yıla çıktı bir.
8 yıla çıktı.
Evet.
Bu nedenlerle yine tabii daha başka bazı nedenler var. Biliyorsunuz çocukların, yani öğrencilerin eğitiminde sadece okul yeterli değil. Çevre de önemli. Tabii biz 8 yıla geçerken şunu da belirledik. Öğrencilerimizi ufak köylerden, mezralardan taşımalı eğitim sistemiyle toplayalım. Bunları büyük merkezlere, en azından beldelere taşıyalım. Çocukların çevre ile olan ilişkileri, bilgileri, görgüleri daha da artsın.
Bir de o birleştirilmiş sınıftan kurtulalım dendi.
Kurtulalım.
Peki hocam orada o sürecin, zorunlu eğitimin 8 yıla çıkarılması sürecindeki Türkiye'yi gözümüzün önüne alırsak, o İmam Hatip'in orta kısımlarının kapanması da bunun içinde düşünülen bir şey miydi? O da var mıydı nedenlerden biri?
Şimdi şöyle konuşalım. Hani İmam Hatip Lisesi veya başka herhangi bir lise olarak değil. Tüm meslek okullarının ortaokul kısımlarına öğrenci alınmadı. Niye alınmadı? Çünkü 8 yıl o zamanki mevzuata göre 5 yılı hani eski ilkokul kısmı, 3 yılı da ortaokul kısmı zorunlu olduğu için yani ortaokulu çocuk ilköğretim okulunda görüyordu.
Ortaokul. Evet. Görüyordu.
Yani 8 sene.
Evet.
Tabii bu durumda diğer meslek okullarına, endüstri meslek liselerine, kız meslek liselerine,
Olduğu gibi İmam Hatip'in orta kısmı da kapanmış oldu.
aynı şekilde İmam Hatip liselerine de lise kısımlarına ancak gidebiliyorlardı. Yani ortaokul kısımları kapatılmış oluyordu.
Evet. Şimdi peki o 8 yıllık zorunlu eğitimin çok mu sakıncası vardı da 4+4+4'e dönüldü? Size göre sakıncalı mıydı? Neydi hocam? Neden dönüldü?
Şimdi sakıncasını anlayabilmek için önce ben 8 yıllık eğitimi kısaca aktarmak istiyorum.
Bir kıyaslama yapalım istersen. Evet. Evet.
Az önce de bahsettiğim nedenler, hani müstakil sınıflara kavuşmak istemesi, efendim büyük çevrelerde öğrencinin bilgisinin, görgüsünün artması, çünkü eğitimin içinde hepsi var.
Evet.
Yine ayrıca Kız öğrenciler özellikle kırsal alanlarda 5. sınıftan sonra ortaokula gönderilmiyordu. Ama biz 8 yıl zorunlu yaptıktan sonra kız öğrencilerimiz de zorunlu olarak ortaokulu da tamamlamış oldu. Ve hatta 1-2 yılın dışında yapılmış olan çalışmalar neticesi kız öğrencilerimizi de dahil ederek konuşuyorum. %98, %99 okullaşmaya varıldı. Ve buradan mezun olanlar artık buradan sonra okumak istemese dahi yine 8 yıllık bir temel eğitim almış oluyordu. Biliyorsunuz UNESCO bir ülkenin gelişmişliğini o ülkedeki zorunlu eğitimin süresi, yani kesintisiz olarak süresi ve o ülkede uygulanan eğitim öğretimin kalitesiyle belirliyor. Yani UNESCO'nun gelişmiş ülke olarak kıstası bu. Nitekim başarılı da olundu. Ben Balıkesir'de başından sonuna kadar Milli Eğitim Müdürlüğüm zamanında bunu başarıyla uyguladık. Bu Balıkesir'de değil, tüm Türkiye'de de başarıyla uygulandı. Ancak burada birkaç tane anımı anlatayım.
Evet.
Sayın Valimiz Alaaddin Yüksel, o zaman Balıkesir Valimizdi.
Şimdi Ankara Valisi.
Evet.
Evet.
Bir gün sanırım Kepsut'un veya Dursun Bey'in bir köyüne gittik. Merkezine gittik. Okulların açıldığı böyle ilk günlerdi. Tabii biz öğlen yemeği de veriyorduk. Öğrencileri taşıdığımız gibi taşıdığımız öğrencilere öğlen yemeği de veriliyordu.
Evet.
Baktım, Vali Bey'in de dikkatini çekti. İkinci sınıf öğrencisi veya birinci sınıf öğrencisi. Şimdi kuru köfte yapmış yemek firması. İşte yanında makarna falan. Bir salata koymuş. Sanırım beşer tane kuru köfte bırakıyordu. Şimdi kısa bir zaman sonra, yani biz tabii baktık, önce dağıtılmasını bekledik. Vali Bey bana işaret etti. Dedi bu çocuğa az verilmiş dedi. Niye sayın valim dedim. Baksana herkesin önünde dedi. Dörder beşer tane var ama bunun önünde iki tane var dedi. Neyse çocuğun yanına yaklaştım. Dedim oğlum sen çok acıktın herhalde. Hemen dedim köfteleri bitirdin. Yanında oturan çocuk dedi ki, öğretmenim dedi, ben arkadaşım köyde küçük kardeşi var.
3 tane köfteyi
Paketledi.
selpaka, mendile sardı, çantasına koydu.
Sardı. Evet.
Bunu dedi kardeşine götürecek. Demek ki zaten şu belli, hani öğrencinin üstünden, başından hani fakir bir öğrenci olduğu belli. Yani şunun için anlattım bunu. O dönemde hani başlatılan bu uygulamayla öğrenci hem masada yemek yeme alışkanlığını elde etmiş oluyordu. Aynı zamanda gıdasını da tam olarak biliyorsunuz köylerde sabah genelde ekmeğin üstüne bir yağ sürülür. İşte öğlen zaten çoğu zaman hani tarladadır, şuradadır, budur.
Karpuz, ekmek, peynir. Evet.
Ama bu şekilde biz çünkü vitamin değerlerini, kalori değerlerini de tespit ettirerek yemek veriyorduk. Hani o açıdan da öğrencilerimizin iyi beslenmesine bir katkıda bulunuyor.
Katkıda olunuyordu. Peki şimdi sakıncası neydi? Bir kıyaslama yaparsanız.
Evet, onu yapacağım.
Şimdi onu söyleyeyim. Biraz da vakit de geçiyor. Onun için biraz hızlı gidelim istiyorum.
Tamam.
Buyurun.
Şimdi hiçbir sakıncası yoktu. Yani 8 yıllık kesintisiz eğitimin hiçbir sakıncası yoktu. Hatta iktidar ömrümüz vefa etseydi, devam etseydi zorunlu 12 yıla geçilecekti. Biz zorunlu 12 yılın o dönemde hazırlıklarını da yapmıştık. Hem altyapı hazırlıklarını, hem öğretmen norm kadro durumlarını. Ama vatandaşımız AKP'ye teveccüh gösterdi. O AKP iktidara geldi. Demokratik Sol Parti haliyle o dönemde zaten bir koalisyondu. Milliyetçi Hareket Partisi ve Anavatan. İktidardan uzaklaşınca vatandaşın oyuyla AKP iktidara geldi. Ve AKP az önce sorduğunuz hani sadece İmam Hatip okullarının mı ortaokul kısımları kapatıldı 8 yıllık zorunlu eğitimde soruyu
O amaca yönelik mi yapıldı anlamında. Çünkü o şekilde eleştiriler var.
evet o şekilde eleştiriliyordu.
Evet.
Hani ben de izah etmiştim, tüm meslek okullarında ortaokullar kısmı kapanmıştı.
Evet.
Ve ideolojik ve siyasi düşüncelerle, kesinlikle pedagojik düşünceyle değil, sırf ideolojik ve siyasi düşüncelerle maalesef 8 yılı kaldırdı. Bu 4+4+4 denilen kesintili, şu anda kesintisizlere zorunlu diyoruz. Bu kesintiliye de 4+4+4'e de efendim sorunlu, zorunlu değil de sorunlu programı getirdi. Şimdi bu programın yani milli eğitimde, çünkü başında milli kelimesi olan iki tane kuruluş var biliyorsunuz. Milli Eğitim, Milli Savunma.
Milli Savunma Bakanlığı, evet.
Şimdi buradaki esasında eğitim politikaları devlet programı olması lazım. Yani iktidarların, siyasi partilerin programı değil. Yani bunda süreklilik olması lazım. Eğer bu 8 yıl, çünkü 8 yıl 70'li yıllardan bu yana pilot okullarda denendi kesintisiz eğitim. Ve oradaki başarı üzerine getirildi. Sonra bu sadece DSP'nin döneminde değil. Mesela denendiği dönemlerde ne diyorum? 70'li yıllardan bu yana pilot olarak değerlendirildi, başarılı görüldü.
Bu olayda bir pilot, öncesinde bir pilot eğitim herhangi bir yerde olmadı diyorsunuz. Bu 4+4'te direkt geçildi.
Direkt geçildi.
Onu vurgulamak istiyorsunuz.
Artı başarılı olduğu halde ben yaptım, böyle oldu örneğiyle bu 4+4+4 sorunlu eğitime geçildi.
Evet.
Bunun hiçbir pedagojik değeri yok. Şimdi dünyada Birleşmiş Milletler'e kayıtlı sanırım 210 civarında bir ülke var. Bu 210 civarındaki ülkenin yaklaşık 130 tanesinde zorunlu ilköğretim süresi 8 ile 9 yıldır. Hatta bu Avrupa Birliği ülkelerinde, Güney Amerika'daki, Kuzey Amerika'daki bazı değil, bütün hemen hemen çoğu ülkelerde bu şekilde uygulanmaktadır. Bizde ise şu andaki uygulama 4+4+4 dünya çapında bir ilk uygulamadır. Yani bunun hiçbir pedagojik yanı yok. Şimdi düşünün, önce bu yasa çıkarılırken esasında eğitimle ilgili bir yasa çıkıyorsa eğitim çalışanlarına bunun sorulması gerekirdi.
Yani basamak basamak yukarıya doğru gidilmesi gerekir diyor. Şuraya gelmesi lazım.
Tabii şuraya gelmez.
Şuraya gelmiş ama. Gelmiş ama bir öneri şeklinde gelmiş.
Gelse de öneri şeklinde, yani bütün bu en azından çalışanlara, yani öğretmenlere, öğretmen arkadaşlarıma, çünkü uygulayıcı olanlar bunlar.
Evet.
Bu sorulmalıydı. Acaba nasıl olur diye, ama böyle bir soru gelmediğini anlıyoruz. Şimdi Çocuk biliyorsunuz çıkan kanunla, ki o kanunda AKP Grup Başkan Vekillerinin sunduğu tasarı hemen çabucak kanunlaştırıldı. 60 aydı. Yani 5 yaşını bitiren çocuklar okula başlayacaktı. Ancak bir tepki alınca, çünkü dünyanın hiçbir ülkesinde 60 aylık çocuk okula başlamıyor. Ha başlıyor.
66 aya çıkarıldı sonra.
Ha, 66 aya çıkarıldı. Yani böylece kendilerinin çıkardığı yasa delinmiş oldu kendileri tarafından. Sonra dünyanın hiçbir ülkesinde çocuk 60 aylık çocuk okula gelmiyor. Ha okula geliyor. Okul öncesine geliyor. Ama bizde kanun aynen uygulansaydı 5 yaşındaki çocuk doğrudan doğruya ilk dördün birinci sınıfına gelecekti.
Evet.
Sonra bu zorunlu olmayan 4+4+4 eğitiminde, yani programında bir kere yanlış olan taraflardan bir tanesi de şu. Yeterli altyapı yok. Çünkü gördüğümüz, duyduğumuz kadarıyla fiziki anlamda yeterli altyapı yok.
Fiziki anlamda diyorsunuz. <clears throat> Evet.
Öğrenciler ya bodrum katlarda ya bir başka müsait olan okulların yerlerinde prefabrikte yapılıyor.
Prefabrik de düşünülüyor. Evet.
Ayrıca 5. sınıf kalktığı için sınıf öğretmenlerinde yaklaşık 30-35 bin civarındaki sınıf öğretmeni şu anda norm kadro fazlası durumuna düştü.
Fazlalık. Evet.
Diyeceksiniz ki peki bu öğretmenleri, norm kadrosu fazlası olan öğretmenleri görevlendirelim okul öncesi eğitiminde. Bu tamamen yanlış olur. Çünkü sınıf öğretmeninin almış olduğu eğitim sadece birinci sınıftan itibaren başlayıp 5. sınıfa dahil olmak üzere onların eğitim öğretmeni. Çünkü okul öncesi apayrı bir formasyon ister.
Eğitimi ayrı tabii. Evet.
Şimdi ne olacak?
<clears throat>
Bu öğretmenler norm kadrosu fazlası.
Fazlalık oldu ve hocam şimdi geride kalan 1, 2, 3, 4. Sınıflardan öğrenciler paylaştırılarak öğretmenleri değişiyor ve bunlar da şikayet konusu oluyor.
Evet.
Bunlardan bir tanesi bu. Onun dışında da birçok şey var. Peki hocam bir soru şu. Şimdi bunlarla ilgili daha siz saatlerce konuşursunuz ama bunu yine kesintili yapıp da 5+3+4 yapsalardı yine ortaokul kısmında İmam Hatip'e mi gidecek, meslek lisesine mi gidecek? Bu biraz daha makul olabilir miydi size göre hocam?
Tabii şu anki programa göre daha makul, çok daha makul olurdu ama esas Az önce dünya üzerinden örnekler vererek anlatmaya çalıştım.
4+4'e göre daha iyi olabilirdi. 4+4 hiç yok dediniz ama bakan da Avrupa'da uygulanan ülkeler var. 12 yıl zorunlu eğitim, öğretim deniyor.
12 yıl zorunlu eğitim öğretim var tabii.
Ama 4+4 yok diyorsunuz.
Ama böyle fasılalı, yani kesintili 4+4+4 söylerken bile yani ister istemez hani
Muhalefet onu dert artı dert olarak yapıyor ama öğüyü değiştiriyor yani, evet.
evet, evet. Şimdi bunun uygulamasıyla bugün zaten Türkiye çapında görülmüştür. Öğrencilerin bazılarının okulları ve öğretmenleri değiştirilmiştir. Bu da tabii haliyle öğrencinin üzerinde olumsuz bir etki yapacaktır. Çünkü bizim esas amacımız nedir?
Evet.
Öğrenciyi yetiştirmektir. Öğrenciyi yetiştirirken öğrencilerimizi çağdaş ölçülerde, çağdaş boyutlarda yetiştirmemiz lazım. Ama bu belirttiğimiz 4+4+4 kesinlikle çağdaşlığı ön plana çıkarmak için değil, sırf AKP'nin ben yaptım böyle oldu, ben istediğimi uygularım sözünü gerçekleştirebilmek ve de pedagojik programdan ziyade sırf ideolojik ve siyasi bir program olmasından kaynaklı.
Hocam peki bu daha önce bakanlık yapanlar da mesela Hüseyin Çelik, Nimet Baş, işte Çubukçu, onların da bu yeni bakan Ömer Dinçer'le ilgili bazı uygulamalarından dolayı hatta başbakana kadar şikayet ettikleri, olayı götürdükleri gözleniyor.
Evet.
Bu tamamen bir parti politikasından ziyade sanki böyle Ömer Dinçer'in bakan gelir gelmez o projeye sarılıp onu götürdüğü gibi de bir izlenim doğuruyor ama tabii böyle bir değerlendirme yaparken bunlar da akla geliyor.
Evet. Evet.
Ama siz de diyorsunuz ki bu tamamen ideolojik, işte okulların, evet, İmam Hatiplerin orta kısmının açılması için yapılan bir uygulamadır diyorsunuz.
Siyasi tabii. Şimdi zaten biz 8 yıllık zorunlu eğitimi uygularken İmam Hatip liselerini hani kapatalım diye bir şey yapmadık. Hatta bizim dönemlerimizde AKP'nin dışındaki dönemlerde yapılan İmam Hatip liselerinin sayıları çok çok fazla. Amacımız neydi? Öğrenci ortaokulda yani 8. sınıfı bitirdikten sonra meslek seçmede etki altında kalmayacak.
Biraz daha yaşı büyüyecek, evet.
Daha yaşı büyüyecek. Ne yapacak?
Bilinçli bir geçiş yapacak diyorsunuz.
Bilinçli olarak ama İmam Hatip Lisesi'ni seçer. Biz İmam Hatip Liselerine zaten kesinlikle dokunmadık. Çünkü Türkiye'nin imamlara, hatiplere de ihtiyacı var.
Peki hocam o bölümü cevapladınız. Şimdi 3-4 dakikalık zamanımız kaldı. Peki bu 60 ayda neden ısrar edildi? Sonrasında tabii 66 aya çıktı. 66 ay olmasına rağmen yine uygun değil mi size göre?
Şimdi Mesela şu geldi bugün için, okullar açıldı.
Evet.
Şimdi birinci sınıfa 66 ayını dolduran çocuk geldi. Yani ne oluyor? 5,5 yaşındaki çocuk.
5,5 yaşında.
Efendim 6 yaşındaki çocuk da geldi.
Onu da alıyorlar mı?
Tabii.
66 ayı doldurmayanı
6 yaşında 72 ay oluyor değil mi?
72, 7 yaşında 72 oluyor.
6 yaşında
6 yaşında 72.
72 oluyor.
Evet.
Aynı zamanda geçen yıl hani 6 yılını Eylül'de bitiren alınıyordu 6 yaşını.
Evet.
Şimdi 2-3 ayı kalıp da giremeyenler vardı.
Onlar da geldi.
7. yaşta orada. Şimdi bir sınıfta, yani birinci sınıfta,
Bunlar 75 aylık falan oldu o zaman.
tabii birinci sınıfta düşünün 66 aylık çocuk var. Yani 5 yaşındaki çocuk var. 6 yaşındaki çocuk var. 7 yaşındaki çocuk var.
7 yaşından gün almış çocuklar.
Şimdi siz de öğretmenlik,
Anladım, anladım. Şey oluyor. Böyle bir tam bir çorba mı oluyor yani?
yani şimdi asıl olan şudur.
Karman çorban oluyor.
Yaşıtların aynı sınıfta olmasıdır. Çünkü niye?
Hocam bu yıla mahsus olur ama o. Önümüzdeki yıllarda olmayabilir.
Şimdi olmayabilir ama bu şekilde devam eder gider. Şimdi eğitim öğretimde önce çocuğun fiziksel gelişimi tamamlanmış olacak. Kas, sinir, efendim organizasyonu tam olacak. Ondan sonra ufak çocuklarda, yani ilkokul çağındaki çocuklarda bir ayın bile büyük bir önemi var.
Rolü olur.
Çünkü ne yapıyoruz? Bu çocuk 6 yaşını Eylül'de doldurmadığı için geçen de almadık.
Almadınız daha önceden.
Daha önce almadık.
Peki hocam şimdi 2 dakika var. Peki ne olur bu? Böyle bu şekilde başladı bu artık. Bu okyaydan çıktı. Bunun dönüşü var mı?
Şimdi
Şu anda dönüşü yok ama ne yapılabilir? Evet.
konuşmamın başında da belirttim.
Evet.
Bu devlet politikası olması lazımdı, eğitim politikaları. Yani her isteyen istediği gibi iktidara geldiği zaman değiştiremezsin. Örnek, yarın biz iktidara gelirsek veya bir başka parti iktidara gelirse yine dokunamazsın. Ama buna maalesef dokunulacak. Çünkü dünya standartlarına uymayan bir şey.
Hocam 85 yılında hatırlayacaksınız 6 yaş başlaması vardı.
Evet.
Bir yıl uygulandı, kaldırıldı.
Evet. Evet.
Hatırlıyorsunuz.
Çok doğru.
Evet.
Sonra bir şey daha ifade etmek istiyorum. Bu 30 bin öğretmen norm kadrosu fazlası oldu ya.
Evet.
Şimdi bazı illere örnek eşi subay, polis, efendim herhangi bir meslek grubu bazı ile tayin oluyor.
Evet.
Şimdi ilkokul öğretmeni, yani sınıf öğretmeni dediğimiz eşi ne yapması lazım? O da onun yanına tayin edilmesi lazım. Fakat tayin edildiği ilde norm fazlalığı olduğu için ne yapıyor? Oraya tayin olamıyor. Bu sefer kendilerine şu teklif ediliyor. Bunlar bizim kulağımıza geliyor yani sürekli. Efendim ücretsiz izine ayrılın.
Yani öğretmen açısından da olumsuz olmuştur.
Anladım. Öğrenci açısından da, veliler de biraz bugün tabii ki onlar da biraz tedirgin.
Öğrenci açısından da tabii. Ve dershaneye artık bundan sonra 5 yaşındaki, 5,5 yaşındaki çocuğu da dershaneye göndereceğiz.
Peki hocam, şimdi artık bitirdik. Program son bir cümleyle isterseniz bir toparlayın. Bir cümle, bir iki cümleyle programı kapatalım.
Tabii ben önce şunu belirtmek istiyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'na mutlak surette Milli Eğitim Bakanlığı Bakanı olarak görevlendirilecek kişinin sınıfa girmiş, sınıfta öğretmenlik yapmış kişilerden olması şart.
Hocam o hiç var mı?
Ama bu bütün aşağı yukarı sırf AKP döneminde değil, DSP döneminde de, CHP döneminde de, Doğru Yol Partisi'nde de
Örneği var mı? Evet. Bütün dönemlerde. Vehbi Dinçerler'in mi birinin vardı galiba bir geç.
Avni Akyol,
Avni Akyol'un, düzeltiyorum, tamam. Evet.
efendim daha sonra Mustafa Üstündağ ve bir de ilk bizim Milli Eğitim Bakanlarımızdan Hasan Ali Yücel'in sınıftan oraya bakanlığa geldi.
Var birkaç öğretmen. Evet, kökenli var. Hasan Ali Yücel'in, evet.
Ama onun dışında ya avukat geldi.
Hocam demek ki sınıftan olanlar pek fazla siyasete girmiyor. Siyasetçi olup Milli Eğitim Bakanlığı'na soyunmuyor. Siz bir <laughs> teşebbüste bulundunuz, girdiniz ama Türkiye'nin konjonktürü Demokratik Sol Parti biraz o seçmen kaybetti.
Evet. Evet.
Evet.
O da şimdi seçmenin teveccühünü kazanıyoruz. Gün geçtikçe daha da güçleniyoruz.
Evet.
Ve Demokratik Sol Partisi'ne artık bu eğitim öğretimin dışına çıktık. Demokratik Sol Parti'ye Türkiye'nin ihtiyacı var.
Peki son cümleniz o olsun hocam çünkü epey bitti.
Evet.
Önümüzdeki günlerde siyasetçi kimliğinizle de biz sizi kabul ederiz ve o programda da hem Demokratik Sol Parti ile ilgili hem de Türkiye siyaseti ile ilgili açıklamalarda bulunursunuz. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bugün eğitim öğretimin başlangıç günüydü ve biz de eski Milli Eğitim Müdürlerinden şu anda Demokratik Sol Parti İl Başkanı olan Alpaslan Peker'i konuk ettik. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.